Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video serimizde HTML radio butonları anlatacağım. Radio butonlar gerçekten çok ama çok önemli. Hadi gelin hemen konuya girelim. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Şimdi arkadaşlar, radio butonlar nedir? Radio butonlar, hani siz bir quiz olursunuz, bir web sitesi vardır, seçim yapmanız gerekiyordur. Onları sağlıyor. Benim en sevdiğim şimdi site ne? Buradan radio diye gidiyoruz. Şimdi bakın, buradan try it yourself dedik. Bak hani sana internette sınav sorarlar, internette quiz olursun, seçenekler olur. Burada da soru sormuş işte. Hani en favori web language'in hangisi, web dili sevdiğin hangisi? HTML mi, CSS mi, JavaScript mi? Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere seçebiliyorsun. Şimdi ben bunu niye inputlarda anlatmadım? Bence bu kendince özel ve anlamlı bir konu olduğu için bunu böyle daha detaylı bir şekilde anlatmamız gerekiyor. Şimdi burada geldim, sağ klik attım. Şimdi buraya radio.html'imi koydum. Article'ımın içi daha boş olduğu için gittim, içini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Gerekli yerleri sildim. Buraya da title'ımı koydum ve p tagımdan burası radio buton alanı dedim. Şimdi sağ klik attım. Open with live server dedim. Şimdi gelin burada birazcık kopya çekelim ya da öncesinde şöyle küçükten bir giriş yapalım. Input'umu koydum. Bak bir input geldi. Şimdi bunun tipleri vardı, değil mi? Bunun tipine ben radio'da koyabiliyorum. Zınk. Bak radio geldi. Şimdi birden fazla radio butonu koydum. Bak ikisi de ama sanki seçilebilir oldu, değil mi? Ve bunların niye textleri yok? Neden? Şimdi burada da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz üzere bak radio buton şurada bitiyor. Bitişine de adamlar gelmiş bir tane label koymuş. Ben de bu label'ı geldim, kopyaladım, buraya koydum. HTML. Bak benimki de geldi. Ama bak bu adamların mesela şuradan text'ine tıklayınca da oluyor, değil mi? Bunu tıklayınca da oluyor. Text'ine tıklayınca da oluyor. E bunu nasıl yaptılar? Şimdi bunu da arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz bir ID var. Tamam mı? Input'un bir ID'si var. Bunu geldik buraya kendimizden kopyaladık, yapıştırdık. Şimdi benim bir input'umun artık bir ID'si var. Şimdi bu label'ı da şuna forlarsan arkadaşlar, tamam mı? Buna forlarsan zaten forlu olarak ben çalmışım oradan. Bu HTML tıkladığında bu ID'yi baz alarak bu radio butonu tıklanmış say demek oluyor. Şimdi HTML'e tıkladığımda bak radio butonumda tıklandı. Gördün mü? Şöyle yenileyim. Bak radio butona basınca da oluyor. HTML'e basınca da oluyor. Ama ben şu özelliğini silersem, şöyle gelin silelim. Çalışmadığını da görmüş olun. Bak HTML'e bastığımda hiçbir bok olmuyor. Buna basınca oluyor. Şimdi bazı web sitelerinde bunu koymuyorlar. Değil mi? O kötü bir developer'ın yaptığı bir olay. Siz kötü developer olmayın. Gerek yok kötü developer olmaya. Şimdi Başka ne alabiliriz arkadaşlar? Bu radio, ikinci radio butonumuz varmış. Bunun da label'ını şuradan kopyaladık, yapıştırdık. Bu da CSS olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Dur dur, burayı kendin yap, tamam mı? CSS'e bastığında da şunun çalışabilir olmasını yap. Şu an buna bastığında şu neden çalışıyor? For'undan çalışıyor. Bunun gidip ismini CSS yaparsan CSS'e bastığında olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü neye forlandığını söylemen gerekiyor. Yani bunun ismi de CSS olmak zorunda. Tamam mı? Burada önemli olan ID. Sen bunun içine CSS X yaparsan çalışmaz. Ama bunun da içine gidip X'i koyarsan çalışır. Tamam mı? Burası dikkat etmen gereken yerlerden biri. Ondan sonra başka ne varmış arkadaşlar? Şöyle şöyle gözlerimizle tarıyoruz, tarıyoruz. Şimdi bir de bunun mesela şeyi var. Neyi var? Name'i varmış. Fav language diye bir şey varmış. Tamam mı? Şimdi bu name ne işe yarıyor olabilir acaba? Şöyle şuna name'i koydum. Buna da geldim, name'i koydum. Aa, neden? Neden böyle oldu? Değil mi? Şimdi şuradan bak, ikisi de şu an seçilebilir oluyor. Name de arkadaşlar, bence anladınız şu an ne işe yaradığını. Name bu iki input'un birbirleriyle bağlı olduğunu ve biri seçilirse diğerinin seçilemeyeceğini size anlatıyor. Bunun içine de istediğin herhangi bir şeyi yazabilirsin. Tamam mı? Görmüş olduğun üzere. Ama şimdi oyuna yeni bir input dahil olsun. GS. Bunların hepsine değineceğiz. Hiç merak etmeyin. Bu da X olsun. Tamam mı? Şimdi ben ne yaptım? Durdur videoyu, kendini anlat. Şimdi bu ikisi, görmüş olduğunuz şu iki çocuk birbirleriyle gruplandı. Ama GS bunlardan bağımsız gruplandı. Aslında bu görüntü şöyle oldu. Yani şu ikisi birbirleriyle gruplandı. GS bağımsız gruplandı. Bunu hemen gösterelim. HTML'e bastım. Çok güzel. CSS'e bastım. Bak, HTML'inki gitti. GS'e bastım. Niye çalışmıyor? Çünkü buradaki for'unu unutmuşuz. Bunun for'u ve ID'sini de mesela GS yazalım. GS yazalım. Hani bunlar birbirleriyle ilişkili olsun. Şimdi HTML'e bastım. CSS'e bastım. CSS'e geçti. GS'e bastım. GS'e seçili oldu. Ne alaka dersin, değil mi? Onun için bunların da aynı grupta olmasını istiyorsan geliyorsun, buna Berk yazıyorsun. Artık böyle görmüş olduğun üzere bunlar da aynı grupta olmuş oluyor. Şimdi sana bir görev, bu üçü yan yana, bu üçünü alt alta getir.
Hemen durdur yap. Biz ne yapardık? Giderdik en basitinden hepsine div açardık. Değil mi? Daha formu göstermediğim için şimdilik bu şekilde div açarak yapacağız. Bak zaten üçü de aşağıya geldi. Hatta bir soruda kaç tane seçenek olur? 4 tane olsun. Bu da merhaba olsun. Merhaba olsun. Bunun ID'si merhaba olduğu için for'unu da merhaba yapman gerekiyor. Şimdi artık hani burası bir soru. Burası bir soru ve altındakiler de cevapları gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Şöyle ben buradan soruları bu şekilde cevaplayabileceğimi de görmüş oldum. Başka atladığımız bir şey var mı? Bakıyoruz. Başka da atladığımız bir şey yok. Umarım yararlı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone de olun, küçük bir kanalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.